Kabızlığım var diyorsanız size bazı önlemler almanızı tavsiye edeceğim. Bir, büyük abdest sinyaliniz geldiğinde bunu ertelemeyeceksiniz. Nerede olursanız olun. Pis temiz fark etmez. Bir yer bulacaksınız ve bunu çıkaracaksınız. Geçen bir hastam diyor ki ama doktor hanım her yer çok pis diyor. Diyorum ki senin kakandan daha pis değil, merak etme. <laughs> Ve git yap. Yani onu lütfen çıkarın. Onu içinizde tutmayın. Tuttuğunuz sürece içerisindeki sular iyice çekileceği için tekrar hacim oluşturma etkisi azalır ve sizi kronik kabızlığa getirebilir. O zaman ne yapıyormuşuz? Kabızlığımız varsa eğer büyük abdest ihtiyacını algıladığımız anda çarşı, pazar, ev, toplantı fark etmez hemen gidip bu ihtiyacımızı karşılıyoruz. İki, her yemeğimizin yanında muhakkak su içmeye özen gösteriyoruz ki vücudumuza giren bu gıdalar bağırsaklarımızın içerisine kolayca bu şekilde gitsin ve ilerlesin. Üç, bağırsak hareketlerimizi arttırmamız lazım.
Ha şimdi burada şunu söyleyelim mi? Bağırsak hareketleri, yani bağırsaklarımız dışarıdan gelen uyarılara cevap verebilir mi? Ve biz bu uyarılara masajı eklesek işe yarar mı? Hadi yapalım.
Yapar.
Öyleyse.
Şimdi bağırsakların üç temel özelliği vardır. Bir, bunlar çok hassas organlardır. Bağırsaklarınızı küstürmeyeceksiniz. İki, bunlar eğitilebilir organlardır. Her gün aynı saatte tuvalete çıkmaya kendinizi alıştıracaksınız ve hep aynı saatte tuvalete çıkmaya özen göstereceksiniz. Üç, bağırsaklarınızı hareketle kendiniz dışarıdan masaj yaparak hareketini arttıracaksınız.
Bunu yapalım mı Ayça?
Şimdi bağırsak hareketlerimiz normalde saat yönündedir. Saat yönündedir. O nedenle ellerinizi göbeğinizin üzerine koyun. Sağdan sola, sağdan sola. Hadi hep birlikte yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bağırsaklarımızı seviyoruz, ittiriyoruz.
Hani bebeklere yaparlar ya böyle karnına. Niye kendimize yapmıyoruz?
Ve evet, ve bu hareket gerçekten bağırsak hareketlerinizi arttırır ve daha kolay büyük abdeste çıkmanızı sağlar. Vücudunuzdaki fazla gazı vücudunuzdan atar. Sadece aklınıza gelince değil, özellikle gece yatarken yatağa kafanı, yastığa kafayı koyduğunuzda hemen bağırsaklarınızı bu şekilde sevmeye çalışın.
Bir şey önerebilir miyim Ayça'cığım burada? Bakın bunu yaparken eğer sizi rahatsız etmiyorsa gerçekten içeriye bastırarak yaparsanız, yani bu hareketi yaparken gerçekten karın duvarına bastırarak yaparsanız gerçekten bağırsaklarınıza birebir masaj yapmış olursunuz. Yani eliniz bunu yaparken bu şekilde bağırsaklarınıza bastırarak yaparsanız gerçekten bu hareketi bağırsaklarınıza çok ciddi anlamda uyarır. Çünkü ameliyatlarda da biz görüyoruz, bağırsaklara dokunmak o bağırsakların kasılıp hareket etmesini sağlıyor.
Kesinlikle doğru. Özellikle büyük abdest yapmak için tuvalete oturduğunuzda bu hareketi daha çok yapmaya çalışın. Bu da bağırsak hareketlerinizi arttırır ve eş zamanlı olarak büyük abdest ihtiyacınızı hissettirebilir size.
Ay sevin kendinizi diyoruz ya. Vallahi sevin yani. İşte bak, bağırsaklarınızı sevin, bedeninizi sevin.
Hissediyor demek ki içeride bağırsak bunu. Peki bunu yemekten önce mi sonra mı aklımıza geldikçe mi yapalım?
Yine aklınıza her geldikçe masa başına çalışıyorsanız bilgisayarınıza bakarken bir eliniz göbeğinizin üzerinde olsun. Gece uyurken, sabah uyandığınızda, yani günlük hareketle birlikte aslında attığımız adımlar bile bağırsak hareketlerimizi artırır. Bir de elimizde böyle ona takviye edersek bağırsak hareketlerimizi daha fazla arttırmış olabiliriz. Bir de lif oranı yüksek sebzeleri seçmek bu açıdan gerçekten çok önemli. Kabak mesela bu konuda baş tacı bir meyvedir. Yazın yazlık kabak, kışın bal kabağını tavsiye ederiz. Yine kivi, portakal gibi yiyeceklerin de lif oranı yüksektir. Bunları kullanabilirsiniz.